Bir mayıs sineği düşünün, sadece bir gün yaşıyor. Bizler bir asır, bazı ağaçlar bin yıl.
İnanılmaz bir çeşitlilik. Pasifik somonları mesela yumurtladıktan sadece birkaç gün sonra ölüyor.
Bazı kaplumbağalar içinse yaşlanmak daha da güçlenmek demek. Bütün bu, bu çeşitliliğin arkasında yatan ortak bir sır olabilir mi?
İşte bugün tam da bu sırrın peşine düşüyoruz.
Evet, bugün Steven N. Austad'ın Neden Yaşlanıyoruz kitabından derlediğin kaynakları kullanarak yaşlanmanın bilimini, efsanelerini ve gerçeklerini masaya yatıracağız.
Amacımız aslında çok net.
Nedir?
Yaşlanmanın ardındaki temel süreçleri anlamak, uzun ömür iddialarındaki gerçeği kurgudan ayırmak ve şu temel soruyu yanıtlamak. Neden yaşlanıyoruz ve bu süreci yavaşlatabilir miyiz?
Harika. O zaman en sevdiğim yerden, efsanelerden başlayalım mı?
Başlayalım. İnsanlar inanılmaz uzun yaşam hikayelerine bayılır.
Mesela kaynaklarda on yedinci yüzyıl İngiltere'sinden Thomas Parr'ın hikayesi var. Sıradan bir çiftçi ama yüz elli iki yaşında olduğunu iddia ediyor.
O kadar ünleniyor ki kralın huzuruna bile çıkarılıyor.
Evet ama bu şöhret pek yaramıyor galiba. Kısa süre sonra ölüyor ve Westminster Abbey'e gömülüyor. Yani İngiltere'nin en büyük şairlerinin, bilim insanlarının yanına.
Düşününce inanılmaz. Ama bu tekil bir örnek değil, değil mi? Hani meşhur bölgeler var.
Evet, Kafkaslar, Pakistan'daki Hunza bölgesi ve Ekvador'daki Vilcabamba. Buralar gerçek birer Shangri-La mı? Yani ölümsüzlerin yaşadığı yerler mi?
İşte bilim tam bu noktada devreye giriyor ve o romantik tabloyu e, biraz bozuyor diyelim.
Nasıl yani?
Bu bölgeleri inceleyen araştırmacılar üç ortak özellik buluyor. Zorlu tarım hayatı, yoğun fiziksel çalışma ve en önemlisi
Güvenilir kayıtların olmaması.
Hunza bölgesi. Yazılı dilleri bile yok. Kültürlerinde de yaşlılara o kadar büyük bir saygı var ki bu durum yaşını abartmak için güçlü bir motivasyon yaratıyor.
Yani sosyal bir statü meselesi.
Kesinlikle. Hatta kaynaklarda bir Hunza liderinin babasını zehirleyip iki kardeşini uçurumdan attığı bile anlatılıyor. Yani o anlatılan barış ve huzur dolu masallar pek de doğru olmayabilir.
Vay canına. Peki ya diğerleri? Özellikle Vilcabamba? Orada vaftiz kayıtları var diye daha inanılırcı deniyordu.
Evet, Vilcabamba köyü başta gerçekten daha inanılırcı görünüyordu. Ama Doktor Alexander Leaf diye bir araştırmacı bölgeye ikinci kez ziyaret ettiğinde çok tuhaf bir şey fark ediyor.
Ne gibi?
Dört yıl önce yüz yirmi bir yaşında olduğunu söyleyen Miguel Carpio, bu dört yıllık sürede mucizevi bir şekilde on bir yaş birden yaşlanıp yüz otuz iki yaşına gelmiş.
Evet. <laughs> Nasıl olabilir bu?
Sonra daha derine inince anlıyorlar ki, bölgede aynı isimler nesiller boyu tekrar tekrar kullanılıyor.
Baba, oğul, torun hepsi aynı isimde.
Ha, anladım. Bir kimlik karışıklığı oluyor yani.
Aynen öyle. İnanılmaz bir karışıklık. Yaşlılar aslında kendilerinden yıllar önce ölmüş amcalarının, dedelerinin kimliklerini ve yaşlarını benimsiyorlarmış.
Ama neden? Bunun altında yatan bir neden olmalı.
Neden? Tamamen ekonomik. Bölge valisi bu yaşlılar için çok net bir ifade kullanıyor. Bizim petrol kuyularımız.
Ciddi misin?
Evet, çünkü bu iddialar sayesinde bölgede bir turizm patlaması yaşanmış.
Aslında bu durum evrensel bir desen. A B D'de okuryazarlık ve güvenilir kayıtlar arttıkça yüz yaşını geçtiğini iddia edenlerin oranı da keskin bir şekilde düşüyor. Yani bu hikayelerin hepsi aslında turizm ve ego üzerine kurulu birer aldatmacaymış, anlaşıldı. Efsaneleri bir kenara bırakıp bilime dönelim. Bilim yaşlanmayı tam olarak nasıl ölçüyor? Sonuçta doksan yaşındaki herkes aynı yaşlılıkta değil.
Çok doğru bir nokta. Genelde ortalama yaşam süresindeki artışa bakıp yaşlanmayı yavaşlattığımızı sanıyoruz.
Evet, yirminci yüzyılda ortalama ömür neredeyse ikiye katlandı.
Ama bu, yaşlanma hızımızın değiştiği anlamına gelmiyor. Sadece bebek ölümlerini ve çocukluk hastalıklarını yendik. Bilim insanları gerçek yaşlanma hızını ölçmek için çok daha zeki bir yöntem kullanıyor.
Nedir o?
Ölüm oranı ikiye katlanma süresi.
Kulağa biraz korkutucu geliyor ama mantıklı bir şeye benziyor. Tam olarak ne demek bu?
Gerontolog Caleb Finch'in geliştirdiği bir kavram ve yaşlanma hızının en güvenilir ölçütü. Modern insanlar için bu süre yaklaşık sekiz yıl.
Yani
Yani otuz beş yaşındaki birinin bir sonraki yıl içinde ölme olasılığı neyse, kırk üç yaşına geldiğinde bu olasılık iki katına çıkıyor. elli birde ise dört katına.
hayat sigortası primlerimizin neden sürekli arttığını anladım şimdi.
Tam olarak sebebi bu. Bu, biyolojik saatin en net göstergesi.
Müthiş bir ölçüt. Peki bu saat herkeste aynı hızda mı işliyor? Kadınların erkeklerden daha uzun yaşadığını biliyoruz mesela. Bu onların daha yavaş yaşlandığı anlamına mı geliyor?
İşin ilginç yanı hayır. Kadınlar daha yavaş yaşlandığı için değil, biyolojik olarak daha sağlam oldukları için daha uzun yaşıyorlar. Daha az kırılganlar.
Nasıl yani?
Bu biyolojik avantaj anne karnından başlıyor ve hayatın her aşamasında devam ediyor. Erkeklerde ise çok ilginç bir anomali var. Ergenlik sonrası kabaca on iki yirmi üç yaş arasında ölüm oranlarında tam on katlık bir sıçrama görülüyor.
on kat mı?
Evet, on kat. Kaynaklarda bu döneme testosteron bunalımı deniyor.
Testosteron bunalımı, yani genç erkeklerin araba sigortasının neden bu kadar pahalı olduğunu bilimsel olarak mı açıklıyoruz şu anda?
Tam olarak öyle. Bu durum fizyolojik bir zayıflıktan değil, tamamen testosteronun tetiklediği riskli davranışlar, kazalar, şiddet, yani davranışsal bir olgudan kaynaklanıyor.
Tamamdır, şimdi daha iyi anladım. O zaman artık milyon dolarlık soruya gelebiliriz. Neden yaşlanıyoruz? Hani o en yaygın fikir var ya, türün iyiliği teorisi.
Hmm, evet.
Yaşlı bireyler kaynakları tüketmemek ve gençlere yer açmak için bir nevi fedakarlık yapıp ölüyor.
Kulağa oldukça asil geliyor.
Asil geliyor ama biyolojik olarak tamamen yanlış. Bu, grup seçilimi dediğimiz artık şey, çoktan terk edilmiş bir evrimsel yanılgı. Evrim, grubun iyiliği için değil, bireyin genlerini bir sonraki nesle aktarma başarısı üzerine çalışır.
Peki, eğer türün iyiliği için ölmüyorsak o zaman bu çok mantıksız. Vücudumuz neden kendini bu kadar kolayca bırakıyor? Evrim neden daha dayanıklı, paslanmaz bir vücut tasarlamamış?
İşte bu, konunun tam kalbindeki soru. Cevap da evrimin kendi doğasında yatıyor. Doğal seçilimin gücü yaşla birlikte azalır.
Dur, bunu biraz açalım. Ne demek bu?
Basitçe söylemek gerekirse, üreme çağını başarıyla geçtikten sonra zararlı etkilerini gösteren genetik kusurlar evrim tarafından görülmez hale geliyor ve dolayısıyla ayıklanamıyor.
Anladım. Yani üreyip genlerimizi aktardıktan sonra evrimin bizimle pek bir işi kalmıyor.
Aynen öyle. Bu durumda yaşlanmayı tetikleyen iki ana mekanizmayı ortaya çıkarıyor.
Nedir onlar?
Birincisi oldukça basit. Mutasyon birikimi. Sadece ileri yaşlarda, diyelim ki altmışınızda etkisini gösteren zararlı bir gen düşünün. Bu gen sizin üreme yeteneğinizi etkilemediği için onu çocuklarınıza aktarmanızın önünde hiçbir engel yok. Böylece bu tür genler gen havuzunda sessizce birikiyor.
Mantıklı. Peki ikincisi?
Daha büyüleyici olanı demiştin.
İkincisi, evet, antagonistik pleiotropi.
Bu tabir biraz korkutucu.
İsim korkutucu ama arkasındaki fikir aslında çok basit. Çift taraflı çalışan gen demek. Yani bir gen gençken size büyük bir avantaj sağlıyor, mesela üreme şansınızı artırıyor ama aynı genin yıllar sonra ortaya çıkan bir yan etkisi var.
Ne gibi bir yan etki?
Diyelim ki kanser veya kalp hastalığı riskini arttırıyor. Şimdi sen söyle, evrim için hangisi daha önemli?
Tabii ki gençken sağladığı fayda. Çünkü o fayda sayesinde genlerini bir sonraki nesle aktarabiliyorsun. Yaşlılıkta ne olacağı evrimin pek de umrunda değil. İşte tam olarak bu. Evrim kısa vadeli kazanca oynar. Testosteron bunun kusursuz bir örneği.
Nasıl yani?
Gençken üreme, kas gelişimi, rekabet için harikadır. Ama aynı testosteron ileriki yaşlarda bağışıklık sistemini baskılar, damar sertleşmesini hızlandırır, prostat kanseri riskini arttırır.
Bu inanılmaz bir şey.
Hatta Kansas'taki bir akıl hastanesinde yapılan bir çalışma var. Hadım edilmiş erkeklerin edilmemiş olanlara göre ortalama on dört yıl daha uzun yaşadığını göstermiş.
Yani yaşlanma aslında gençliğin bir yan etkisi. Bu çok çarpıcı bir fikir. Peki bu teoriyi doğada test etme şansımız olmuş mu? İşte burada o meşhur opossum deneyi devreye giriyor sanırım.
Evet, bu deney adeta ders kitaplarına girecek nitelikte. Anakaradaki opossumlar sayısız yırtıcı yüzünden kısa ve tehlikeli bir hayat sürerler.
Evrim, onları hızlı yaşa, genç öl stratejisini itmiştir. Çok hızlı büyür, çok erken ürer ve genelde iki yıldan fazla yaşayamazlar.
Tamam.
Bilim insanları da şu soruyu sormuş, bu opossumları alıp hiç yırtıcının olmadığı güvenli bir adaya koysak ne olur?
Mantıken yırtıcı baskısı ortadan kalktığı için daha uzun yaşamaları beklenir.
Teorik olarak evet, yani doğal seçilimin gücü daha uzun süre devam edeceği için bu adadaki popülasyonun daha yavaş yaşlanacak şekilde evrimleşmesi gerekirdi.
Ve sonuçlar?
Sonuçlar teoriyi muhteşem bir şekilde kanıtladı. Birkaç bin yıl sonra adaya geri dönüldüğünde Sapelo adasındaki opossumların ana karadakilere göre ortalama yüzde yirmi beş daha uzun yaşadığı görüldü.
Vay canına.
Sadece bu da değil. Üreme sistemleri daha yavaş yaşlanıyordu, hatta kuyruklarındaki kolajen liflerinin yaşa bağlı sertleşmesi bile daha yavaştı.
Bu yaşlanma hızımızın genetik bir kader olmadığını, çevreye göre evrimleşebileceğini gösteren çok güçlü bir kanıt.
Kesinlikle.
Peki o zaman sezgisel olarak en mantıklı gelen o eski teoriye ne oldu? Hani şu yaşam hızı ya da yıpranma teorisi?
Evet, her canlının belirli bir enerji kotası olduğu, metabolizması ne kadar hızlıysa o kadar çabuk tükendiği fikri.
Evet, küçük farelerin kısa, büyük kaplumbağaların uzun yaşamasını gayet güzel açıklıyor gibiydi.
Bir süre çok popülerdi çünkü çok sezgisel. Ama sonra istisnalar birikmeye başladı. Kuşlar mesela. Aynı boyuttaki memelilerden çok daha yüksek metabolizmaları var ama üç kat daha uzun yaşıyorlar.
Ters bir durum.
Tamamen ters. Ya da yarasalar. Farelerden daha küçük bir yarasa otuz yıldan fazla yaşayabiliyor. En büyük darbe ise kalori kısıtlaması deneylerinden geldi. Daha az kaloriyle beslenip çok daha uzun yaşayan farelerin metabolizma hızlarının düşmediği, hatta bazen arttığı görüldü.
Yani bütün hikaye bu. Mesele ne kadar hızlı yaşadığımız değil, darbelere karşı ne kadar sağlam bir zırhımız olduğu. Bu yaşlanmaya bakış açımızı tamamen değiştiriyor.
Tam olarak bu. Yaşam hızı teorisi yanlıştı. Önemli olan metabolizmanın hızı değil, metabolizmanın yarattığı kaçınılmaz hasara karşı vücudun savunma ve onarım mekanizmalarının ne kadar etkili olduğudur.
O zaman bu hasarın mekanizmalarına bakalım. Kaynaklarda iki temel süreç öne çıkıyor. Birincisi hep duyduğumuz oksidatif stres.
Evet, yani serbest radikaller. Yaşamak için oksijen yakmak zorundayız ve bu süreç tıpkı bir motorun egzoz üretmesi gibi hücrelerimize zarar veren reaktif moleküller üretir. Bu, oksijenli solunumun kaçınılmaz bir bedeli.
İkincisi neydi?
İkincisi, glikasyon. Bunu bir nevi vücudun içten içe karamelleşmesi gibi düşünebilirsiniz.
Karamelleşmesi mi?
Evet, kanımızdaki şeker zamanla proteinlere yapışarak onların esnekliğini kaybetmesine, sertleşmesine ve işlevsiz hale gelmesine neden oluyor. Katarakt, damar sertliği, Alzheimer, bunların arkasında yatan temel mekanizmalardan biri bu.
Anladım.
Peki madem asıl mesele bu hasarlara karşı savunma ve onarım, o zaman popüler yaşlanma karşıtı stratejiler bu savunmaları gerçekten güçlendiriyor mu? Mesela kalori kısıtlaması.
Kemirgenlerde işe yaradığı kesin ama insanlarda işe yarayıp yaramadığı hala büyük bir soru işareti. Biosphere iki deneyi var mesela, ilginç ipuçları veriyor.
Neydi o deney?
Kapalı bir ekosistemde iki yıl yaşayan sekiz kişinin kalori alımı ciddi şekilde düştü ve sağlık verilerinde inanılmaz iyileşmeler görüldü. Ama sorun şu ki deneyde sadece kalori düşmedi. Oksijen seviyesi azaldı, karbondioksit arttı, insanlar sürekli ağır fiziksel iş yaptılar.
Yani hangi etkinin neye sebep olduğunu bilimsel olarak ayırmak imkansız.
Maalesef imkansız.
Peki ya egzersiz? Egzersiz yapmak bizi biyolojik olarak daha genç yapar mı?
Egzersiz sağlığınız için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri. Özellikle orta yaş hastalıklarına karşı müthiş bir kalkan oluşturarak ortalama ömrü uzatıyor. Ama
Bir aması var.
evet, yaşlanmanın temel hızını, yani o bahsettiğimiz sekiz yıllık ölüm oranı ikilenme süresini değiştirmiyor. Elit maratoncuların bile aerobik kapasitesi hiç egzersiz yapmayanlarla aynı oranda yılda yaklaşık yüzde bir düşüyor. Egzersiz sizi daha sağlıklı yapar ama biyolojik saatinizi geri almaz.
Geldik en popüler konuya, antioksidan vitaminler. Her yerde reklamları var. C, E vitamini, beta karoten. Bilimsel kanıtlar ne diyor?
Kanıtlar şaşırtıcı derecede zayıf, hatta endişe verici.
Nasıl yani?
Büyük çaplı ve güvenilir çalışmalar bu vitaminleri hap olarak almanın belirgin bir fayda sağlamadığını gösteriyor. Hatta tam tersi, örneğin beta-karoten takviyelerinin sigara içenlerde akciğer kanseri riskini arttırdığına dair çok güçlü kanıtlar var.
Bu çok ilginç. Neden işe yaramıyorlar peki? Mantıken çalışmaları gerekmez miydi?
Buradaki temel sorun, doğanın karmaşıklığını basite indirgemeye çalışmamız. Vücudumuz bir elmanın içindeki binlerce farklı bileşiği bir arada bir denge içinde kullanmak üzere evrimleşti. Biz ise içlerinden sadece bir kimyasalı çekip onu doğada asla bulunmayacak yüksek dozlarda vücudumuza veriyoruz.
Yani bir orkestradan sadece kemanları alıp sesini sonuna kadar açmak gibi.
Harika bir benzetme. Sonuç genellikle ahenk değil, gürültü oluyor. Kaynakların mesajı çok net. Vitaminlerinizi haplardan değil, bol bol meyve ve sebze tüketerek, yani besinlerin doğal bütünlüğü içinde alın.
Harika bir özet oldu. Sonuç olarak elindeki kaynaklar bize yaşlanmanın paslanmak gibi basit bir yıpranma süreci olmadığını, gençken bize avantaj sağlayan genlerin ileri yaşlardaki bedeli olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. yüz elli yaşındaki çiftçi efsanelerini bırakıp opossum deneylerine ve hücresel onarım mekanizmalarına odaklandık. Günümüz yaşlanma bilimindeki asıl heyecan melatonin gibi sihirli haplarda yatmıyor.
Nerede yatıyor peki?
Asıl heyecan, insan gibi uzun ömürlü türlerin zaten sahip olduğu o üstün hücresel savunma ve onarım mekanizmalarının sırlarını çözmekte yatıyor.
Neden bir yarasa hücresi bir fare hücresinden çok daha dayanıklı? İşte geleceğin bilimi bu soruların cevaplarında gizli.
O halde sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Kaynaklar büyüleyici bir paradoksa işaret ediyor. Kanser için en büyük risk faktörü yaşınız değil, ait olduğunuz türdür. Bir insan hücresi kanserleşmeye karşı bir fare hücresinden yaklaşık yüz bin kat daha dirençlidir. Bir fil hücresi ise bizimkinden bile daha dirençli. Peki ya yaşlanma ve hastalıklarla mücadelenin sırrı yeni bir şey icat etmekte değil de doğanın diğer türlere zaten verdiği üstün savunma mekanizmalarını kendi vücudumuzda nasıl etkinleştireceğimizi öğrenmekte yatıyorsa?